Sıcak suyla kazaklarımı bir daha asla yıkamayacağım, bunu öğrendikten sonra. En sevdiğin kot pantolonunun yıkamada mahvolmasından mı korkuyorsun? Hadi, kıyafetlerin çekmesinin arkasındaki bilimi inceleyelim. Her şey liflere bağlı. Pamuk ve yün gibi doğal kumaşlar uzun ipliklerden yapılır, tıpkı küçük ipler gibi. Onları sıcak suda yıkadığında bu iplikler büzülür, kumaşı daha sıkı çeker ve tişörtünü veya kazağını küçültür. Polyester gibi sentetik lifler ise aslında plastiktir. Aynı şekilde tepki vermezler. Bu yüzden çekme olasılıkları daha düşüktür. Ama ısı ve çalkalama, sıcak su ve dönen kurutucu gibi düşün, asıl suçlulardır. Bu yüzden kıyafetlerinin boyutunu korumasını istiyorsan, soğuk su ve havada kurutma en iyi arkadaşların. Bir dahaki sefere çamaşır yıkarken etiketleri kontrol et ve doğru ayarları seç. Gelecekteki sen ve gardırobun sana teşekkür edecek.